Mahir Su, bin dokuz yüz altmış üç Bayburt doğumluyum. Bayburt merkez köylerinden, Soğukrize köyünden. Bayburt'ta doğdum. Anne babam ve altı kişilik çocuk olan bir ailede büyüdüm ben. İlkokulu Bayburt'ta okudum. Ortaokulu Erzincan'da okudum. Liseyi de İstanbul Kabataş Lisesi'nde okudum. Üniversiteye bütün amacım ve idealim öğretmen olmaktı. Kenan Evren zamanında, izin o anarşinin zamanında Almanya'ya gitmek zorunda kaldım. Geri dönüşte öğretmen okulun puanı da vermiştim. üç yüz elli dört puan almıştım. Tabii kayıt olmadığım için de yeni gelip de Almanya'dan dönüşte de okul almadılar. Hep içinde bir eksiklik kaldı. Bayburt'tayım. Bayburt'ta biliyorsun tarım fazla yoktur. İş sahası hiç yoktur. Fabrika bulunmaz biliyor musun? Herkes orada bir ailede illaki dört beş çocuk vardır. Ve bunlar senin elinde bir tarla varsa biz tarla deriz biliyor musun? Ne dersiniz? O tarlayı nasıl altıya böleceksin? Böldüm yetmez. Dolayısıyla Bayburt'umuz güzel bir ilimiz. Bayburt çok millidir. Hiç kavga olmaz, dövüş olmaz, devlet aleyhine çalışma olmaz. E, hala göç veren bir şehrimiz var Bayburt'umuzda. E, biz de mecburen bin dokuz yüz yetmiş altıda geldik İstanbul'a. O zaman geldiğimizde market açmıştık biz. Dört Levent Sanayi Mahallesi'nde. Ben o yıllarda okuyordum Kabataş Lisesi'nde. Sonra işte babam e, yurt dışında çalışıyordu. Geldi işte İnkılap Mahallesi'nden bir arsa aldık. O zaman arsa demeye de bir şahit lazım. Çünkü hep çamurdu. İnsan giremiyordu, arabalar giremiyordu, ev yoktu. Babam oraya bir beş katlı ev yaptı. Adımız beş katlar oldu burada. Yine babamdan Allah razı olsun. O zaman çamurdan aldı. Şu anda biz evimiz var, barkımız var. Muhtaç da değiliz. Ama İnkılap'ta olduğumuz için de çok mutluyum. Çok güzel mahalleden babam bize yer almış. Eski dönemlerde mesela burada bakkal bulamazdı. Bir şekilde bir kişi ne yapardı burada? Bot alırdı kendine. Çizme deriz. O çizmeyi evin kapısında giyerdi. Gittiği yerde işin e, bu çamurdan çıktığında orada onları suyla yıkardı. Onları orada bir yere koyardı. Başka ayakkabı giyer işe giderdi. Yine akşam işten geldiği zaman yine o mahalleye girmeden, çamurlara girmeden o botları, o çizmeleri orada giyerdi. Sonra eve gelirdi. Yani öyle bir zorluk vardı. Mesela babam bizim evin altında işte market açtı. Ama markete araba girmiyor. Sebzeyi, meyveyi veya diğer şeyleri. Araba gelmiyordu. Araba girsin diye tekerlerin altına kül deriz biz hani. Onlar atardı ki araba çıksın gelsin derdik. Öyle bir zorluklarımız vardı. Şu anda İnkılap Mahallesi'nde hala komşular devam ediyor ama eskiden mesela biz burada her türlü eve rahat rahat girerdik, çıkardık mesela. Çünkü az ev vardı. Burası mesela bir köy gibiydi. Herkes birbirini tanırdı. Herkes birbirinin e, mahallede yabancı bir gelse hemen derdi. Mesela bu adam bu mahallede oturma derdi. Köyde burası da aynı öyleydi. Tabii şimdi geliştikçe, tabii imarda çıkınca buralara güzel oldu. Şimdi şehirleşti burası. Eski zamanlarda böyle tanışma falan yoktu biliyor musun? Eskiden işte annem babam gider ne gözü üstüne bakardılar. Onlar beğenirdiler. Sonra bizi gönderdiler. Biz de aile arasında oturduk mesela bir yere, bir odaya. Sadece orada gördük onları. Ama o zaman mutluluk var mıydı? Vardı. Böyle şimdiki gibi eşten ayrılmıyordu biliyor musun? Herkes bu benim kaderim derdi ve mutluyduk da. Ee, ama şimdi mesela sevgililer var. Adam iki üç sene birbirlerini seviyor ama evlendikten iki ay sonra ayrılıyorlar.
Ben eskiler daha iyiydi diyorum. Ben hep şunu diyorum. Evlilikte üç tane S harfi vardır. Sabır, saygı, sevgi. Eğer sabretmezse saygı olmaz. Saygı duymazsan sevgi de olmaz. Gençler diyor ki ben seviyorum. Aslında öyle sevgi diye bir şey yok biliyor musun? Sadece karşı cinslerin birbirini beğenmesidir. O sevgi evlendikten sonra omuzlar yük bindiği zaman ha işte orada sevgi o zaman başlıyor. Saygı, sabır ve sevgi orada başlıyor. Benim ismim Mahir olduğu için, tabii sol kesim beni Mahir olduğu için onlardan biliyordum. Ee, sağ kesim de bizim aileyi tanıyordu. O oturduğumuz yerde, Dört Sanayi Mahallesi'nde. Arada kaldım. Ben kendimi bir türlü anlatamadım. Biz orada esnaftık. Orada bizim marketimiz vardı Sanayi Mahallesi'nde. Esnaftım. Orada gitmek zorunda kaldım. Gelip solcular diyordu ki sen işte annen başın kapalı kardeşlerin. Sen nasıl solcusun, nasıl senin ismin Mahir? Öbür taraf falan diyordum. Sonra sol taraftan ölüm kararı almışlar. Şu tarihte Mahir Su'yu öldürün demişler. İşte bunu bir esnaf burada bana söyledi. Sevdiğim, o da solcu bir esnaftı. Mahir dedi, buradan gitmen lazım. Sen ölüm kararını aldın dedi. Babam beni hemen Almanya'ya aldı. Orada kaldım. Ama unutmuyorum. Okulum gitti, öğretmenliğim gitti, hayallerim gitti boşa. O anarşi dönemlerine lanet ediyorum. Bir de bu Kenan Evren'in geldi, darbe yaptı. İnşallah darbeler inşallah ülkemizde ömür boyu olmaz bir daha. Gençlere okumaları konusunda ben her gencin okumasını istiyorum biliyor musun? Hakikaten hepsi tahsil olsun. En azından bir iş yapmasa bile en azından tahsil olsun. Hani derler ya, düşmanın bile bilgi olsun derler. Herkes tahsilini alsın. Bu ülkede iş de çok. Biliyor, herkes iş de bulabilir. Ha, evlenen çiftlere benim bir tavsiyem var. Arkadaşlar sakın birini ben bunu seviyorum, ben bunu evleneceğim modunda evlenmeyin diyorum. Başkanımızdan Allah razı olsun. Başkanımız hakikaten bizleri anlayan, duyan, ne dediğimizi hemen hisseden birisi. Biz başkanımdan çok memnunuz. Biraz zaten ben ona bir bazen abi diyorum. Abi gibi birisi. Zaten böyle birileri olması lazım başkan. Yani bizim onu aramızda başkanlık şeyi yok. Bir abi, abi kardeş gibiyiz. Başkanımdan Allah razı olsun. Böyle bir program yapmış. Hem bizlerle hem mahallemizdeki yaşlılarla yapmış. Allah razı olsun belediyemize. Emek geçen herkese Allah razı olsun.